Evet, Hoogar üç kanat ahşap ürünümüzü kuruluma geçiyorum. Öncelikle tüm malzemelerimi çıkartıyorum. Malzemelerimi masaya çıkardım. Ürünümü yana alıyorum. Gövdemi aldım. Gövdemi aldıktan sonra ürünümü açıyorum. Bunu bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonra kanatları takmak için şu altta görmüş olduğunuz üç tane deliğe bir yıldız tornavida, düz tornavida yardımı ile açıyorum. Şuradaki led aksam, bakın bunlar mıknatıslıdır. Şu şekilde görüyorsunuz. Şu şekilde bunu çıkartabilirsiniz. Bununla oyun oynayabilirsiniz, şu şekilde oynatabilirsiniz. Bu şekilde de alıp açabilirim. Yıldız tornavida yardımı, düz tornavida, evimizde hangisi var ise onunla şuradaki üç tane yıldız vidayı gövdeye ayırıyorum. Ayırdıktan sonra şu şekilde şöyle göstereyim. Kanatlarımı yazılı kısımlar içte kalacak şekilde buradan geçireceğim. Şuradaki vidalarımı da alıyorum. Yakından çekelim Berat. Bu vidaları da aldıktan sonra, yani vidaları öncelik olarak toplarsak bir köşeye kurulum daha hızlı gerçekleşecektir. Şarjlı matkap da varsa evinizde şarjlı matkapla da e, bunu yapabilirsiniz. Vidalarımı aldım. Bunları bir köşeye koydum. Daha sonra şu şekilde gösteriyorum. Çok basit bir kurulum var ürünümüzün. Evet. Devam ediyorum.
Şu şekilde çeviriyorum. Kanatlarımı taktım. Daha sonra yani çok basit bir yöntem ile daha sonra şu da görmüş olduğunuz buradan söktüğüm vidalarımız vardı ya. Şimdi onları takacağım. Bazen şurada denk gelmeyebiliyor. Bunu çıkartabilirsiniz, rahat edebilirsiniz. Evet, işi ne kadar bilsek de biz de bazen bu vidaları denk getirmek için uğraştığımız oluyor. Evet, şu an hepsi denk geldi. Bu şekilde. Öncelikle böyle elimle ufaktan sıkıyorum ki kaybetmeyeyim vidaları diye. Daha sonra bu şekilde sıkıyorum. Çok fazla e, bastırarak sıkmanıza gerek yok. Sıktık, hafiften sıktığını şey yaptıktan sonra bırakabilirsiniz. Ondan sonra bunu oturtturdum. Buradaki olayımız bitmiş oldu. Çeviriyorum. Şimdi burada biz iki tane boru gönderiyoruz. Uzun boruyu üzerine takıyoruz. Kısa boruyu da tercihe göre tavanınızın yükseklik ve alçaklığına göre ayarlayabilirsiniz. Borumu açıyorum. Şuradaki kablolarımı gevşetiyorum. Şu şekilde. Şurada bakın bir pimimiz var. Bu pimi buradan çıkartıyoruz. Şunları aldım, köşeye koydum. Buradaki vidalarımı gevşettim. Daha sonra şurada üç parça vidaları gizleyen ve tavandaki trafoyu kapatan bir aparatımız var. Bunları çıkartıyorum. Şu şekilde öncelik olarak buraya bunu şu şekilde ters bir şekilde geçiriyorum. Onun akabinde şu ürünü bu şekilde şuradaki kavisli olan kısım içeride kalacak şekilde geçiriyorum. Huni de aşağı gelecek şekilde bunu da takıyorum. Daha sonra kablolarımı buradan gönderiyorum.
Kablolarımı gönderdikten sonra şuradan aldım. Şurada bakın pimin, şurada çıkarmış olduğum pim vardı. Bu pimi buradan bu şekilde geçiriyorum. Şunu da bu şekilde şöyle göstereyim. Buradan taktım. Buradaki olayımız bitti. Buradaki şeylerimi sıktım kenarlardan. Evet, kurulum şu an bitmiş durumda. İndiriyorum. Daha sonra trafoyu alıyorum. Trafoyu zaten e, şuradaki renkleri görüyorsunuz. Mavi maviye bağlanıyor. Beyaz beyaza bağlanıyor. Ve şu geniş klips olan da bu şekilde buna şöyle geçiriyoruz. Bunu bırakıyoruz. Şu ürün, yani burada en önemli olan kısım burası. Bunu tavana, yani ister elektrikçiniz, ister işi bilen bir insan, bunu tavana monte ettikten sonra zaten ürünümün montajı e, çok kolay oluyor tavana. Biz size burada yanınıza hediye olarak çelik dübel gönderiyoruz. İsterseniz evde varsa normal dübel de kullanabilirsiniz. sekizlik dübel e, tercih ediyoruz. Şu diğer yollamış olduğumuz vidalar da ahşap tavan, lambir tavanlarda kullanacağınız ürünler. Bu arada kartonpiyerli tavanlar içerisinde e, nalburlardan kartonpiyer e, dübeli alabilirsiniz. Bu ürün tavana monte olduktan sonra şurada bir yuvası var ve şurada da bir tırnağı var. Şunu tavanda monte düşünelim. Ürünü kaldırıyoruz. Bunu buradan bu şekilde takıyoruz. Bakın oturdu buraya. Bu oturduktan sonra şu kısmı herhangi bir şey kullanmıyoruz. Daha sonra trafomuzu alıyoruz. Şuradaki yuvaya geçiriyoruz. Şu ürünü de bu şekilde kutumuzu kapatıyoruz. Şunu da alttaki vidalar gözükmesin diye bunu da buraya kapatıyoruz. Ürünümüzün kurulumu ve montajı hazır. En son olarak da şu görmüş olduğunuz plastik parçayı tavana taktıktan sonra deforma ve ezilme olmasın diye alt kısmına şu şekilde geçiriyoruz. Bu kadar. Şu an ürünümüz kullanıma hazır. Teşekkür.